Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Bugünkü videomuzda sizlere izlenme nasıl arttırılır bunu göstermek istiyorum. Çeşitli videolar hazırlamıştım bu konuyla ilgili ama öyle çok fazla detaya giremediğimden dolayı bu videoda tüm detaylarını anlatacağım sizlere. Yayınladığımız bir video aramalarda nasıl çıkar? Ben bunu size fotoğraflarla göstermek istiyorum. Bir video yayınladınız. Bu yayınladığınız videonun başlığı da 5 dakikada pratik yemek nasıl yapılır? Ve hemen altında bulunan video açıklama kısmına sağda kırmızıyla belirttim. Tamamen aranma terimleri yazmamız gerekiyor ki bu bizim yayınladığımız video insanlar YouTube'da bir arama yaptığı zaman karşısına çıkması için. YouTube bir video yayınladığınız zaman iki şeyi baz alır. Ben bir arama yaptım, öyle değil mi arkadaşlar? Benim yaptığım aramaya göre YouTube bana sonuçlar çıkarıyor. Video açıklama kısmına ben neler yazmışım mesela? Kısaca bu kısma bir parantez açmak istiyorum. Başlığınız ve video açıklama kısımlarınızda sürekli aranma terimleri bulundurun arkadaşlar. Bu size bir tavsiyem olsun. Peki bu aranma terimleri nedir? 5 dakikada pratik yemek nasıl yapılır veya kolay yemek nasıl yapılır gibi arkadaşlar, bunlar bir aranma terimi, öyle değil mi? Bunu ben göstermek istiyorum. Kolay yemek tarifleri öğrenci, kolay yemek tarifleri patates, kolay yemek tarifleri pratik, akşam yemeği yapımı gibi, kolay yemek tüyoları gibi bunlar bir aranma terimi oluyor. Ben bu başlığa göre aranma terimlerini video açıklama kısmına yazmışım. Pratik yemek nasıl yapılır? 5 dakikada yemek nasıl yapılır? Hızlı yemek nasıl yapılır? Kolay yemek tarifleri. İnsanların YouTube aramaya yazmış olduğu genel aranma terimleri bu kısımlar. Bir diğer örneğimize geçelim. Şimdi bu kısımda başlığımız şu. Matematik soruları nasıl çözülür 2020. Ben bu aranma terimlerini nereden alırım diye sorarsanız YouTube aramaya matematik soruları yazıp karşımıza çıkan arama yöntemlerinin çoğu gerçek insanların arama yöntemi. Kendimden bir örnek vermek istiyorum sizlere. Ben geçen hafta bir video yayınlamıştım. Şu küçük dipnot da aklınızda bulunsun. Bir videonuz insanların aramasında çıkması için aranma terimleri olması gerekir arkadaşlar. Yazacağım kelimeden sonra video açıklama kısmına dikkat etmenizi istiyorum. Google AdSense ile alakalı bir video hazırlamıştım. Google AdSense site onaylatma kısmını siyahlaştırmış. Şimdi bunu siyahlaştırmasının sebebini açıklıyorum hemen. Google AdSense site onaylatma kısmını yazdığımdan ötürü bu kısımda benim karşıma böyle bir sonuç çıkartıyor arkadaşlar. Ben nasıl bir arama yapıyorsam karşıma da o tür sonuçlar çıkartıyor bize. Şöyle bir şey söyleniyor. Videolarım neden YouTube arama kısmına çıkmıyor diye. TubeBuddy'den sağ tarafta bulunan anahtar kelime gezginine tıklıyoruz. Şimdi ben bu kısma pratik yemek nasıl yapılır diye yazdım ama sadece pratik yemek de yazabilirdim. Ben pratik yemek yazmadım. Milyonlarca pratik yemek yazan insanlar olduğundan dolayı pratik yemek kelimesinin rekabet oranı kötü.
Bu anahtar kelime çok sık aranmasına rağmen son derece rekabetçi ve sıralaması zor olduğu için hedeflemek kötüdür. Bunu bize neden söylüyor arkadaşlar? YouTube aramaya pratik yemek yazdığınızda karşınıza çıkan kısımlarda milyon bazında izlenen videolar olduğundan dolayı tahminen mesela 1500 görüntüleme aldığınızı düşünürsek pratik yemek diye arama yaptığınız zaman sizin çıkmanız çok zordur. Rekabet oranı çok düşük. Rekabet oranının düşük olması o kelime sıralamasında birinci sırada hep milyon bazında izlenen videolar olduğundan dolayı. Biz pratik yemek kelimesini daraltmamız gerekiyor. Pratik yemek nasıl yapılır şeklinde bir arama yapıyorum. Sonuçlarına birlikte bakalım. Görmüş olduğunuz gibi çok iyi derecesini verdi ve şu anda 20'den 73 seviyelerine kadar geldi. Bazı rekabet olsa da arama hacmi bunu hedeflemek için harika bir anahtar kelime yapacak kadar yüksektir. Yani bu kelimeyi kullanarak siz birinci sıralara çıkabilirsiniz. Rekabet kısmı iyi durumda. Başka bir kelimeyi daha aratacağım şuradan. Matematik soru çözümüne bakalım. Matematik soru çözümü diye. Bir bakalım ne durumda olduğunu bize burada söyleyecek şimdi. Bu kısımda benim anlatmak istediğim şu: kelimeleri daraltarak yazmamız gerekiyor. Pratik yemek yerine pratik yemek nasıl yapılır? Matematik soru çözümü yerine matematik soru çözümü nasıl yapılır? Veya işte matematik soruları nasıl çözülür gibi. Şimdi ben bu kelimeyi daraltacağım ve matematik soruları nasıl çözülür diye yazacağım. Dikkat edin bu kısımlara. 21 puanına ve rekabet kısmına dikkat edin. Karşımıza çıkan sonuca birlikte bakalım yine. 67 güzel bir puan. Güzel bir derece verdi. Biraz rekabet var ancak bu anahtar kelime çok sık aranıyor. Hedeflemeye değer. Bu benim sizlere söylediklerim sadece bir örnekti. Kendi yaptığınız videoya göre bunu çevirebilirsiniz. Yazdığınız aranma terimlerinin rekabet durumunu bu kısımdan bakabilirsiniz. Bir şey daha söylemek istiyorum sizlere. Video açıklama kısmında bulunan aranma terimlerinde başlamadan önce ilkini yazmamız gerekiyor. Matematik soruları nasıl çözülür diye. Sizlerin de bilmiş olduğu gibi bir üçlenmiş anahtar sistemi var. Biz bu üçlenmiş anahtar sistemini nasıl yaparız? Bu 1, bu 2, etiketler sistemini açacağım. Bu 3. Matematik soru çözümü. Sonrasında bunu da buraya ve üçlenmiş anahtar kelime. 3 tane aranma terimi bulduktan sonra bunu hem açıklamaya hem de etiketler sistemine eklerseniz YouTube aramalarda sizi daha çok öne çıkaracaktır.
Kendi videomdan örnek vereceğim bununla alakalı size ben. Şu şekilde sorular geliyor. Bu şekilde benim yazmam spam'a düşürür mü beni diye. Kesinlikle düşürmez. Siz bunları yazdıktan sonra bunun altına kanalıma abone olun diye yazabilirsiniz yani. Veya işte kendinizden bahsedebilirsiniz. Şimdi YouTube sadece başlığınızda bulunan aranma terimlerine ve açıklama kısmınızda bulunan aranma terimlerine bakar. Ben nasıl bir arama yaptım? Karşıma çıkardığı sonucu sizler de görüyorsunuz. Google AdSense site onaylatma diye yazdım ve benim karşıma çıkardığı sonuç bu kısım. Ben etiketlere yazıyorum. Bu benim YouTube aramalarda öne çıkmama sebep olmuyor mu diye soruluyor bazen. Etiketler videonun içeriği genellikle kullanıcılar tarafından, bakın kullanıcılar tarafından yanlış yazılarak aranıyorsa yardımcı olabilir. Bunun dışında izleyicilerin videonuzu bulma sürecinde etiketlerin katkısı çok azdır. Bu nedenle bu etiketler kısmının görevi farklı. vidIQ falan kullanıyorsunuz. Şöyle sağ tarafta size gösterecektir. vidIQ falan kullanıyorsunuz. Zaten video açıklama kısmı aranma terimleri. Kaç tane bu şekilde aranma terimi yazdıysanız o zaten şu kısımda gösterecektir arkadaşlar. 5'te 5 yapmaya çalışın burayı. YouTube video görüntülemelerini nasıl sayar? Hemen bu kısımdan önemli bir yer göstermek istiyorum. Video izlenme sayısı içerik üreticiler, reklam verenler ve görüntüleyenler için adil ve olumlu deneyimleri sürdürmek amacıyla algoritmik olarak doğrulanır. YouTube izlemelerin gerçek ve doğru olduğunu doğrulamak için izlenme sayısını geçici olarak yavaşlatabilir, dondurabilir veya değiştirebilir. Çok çok önemli bir kısım burası. Düşük kaliteli oynatmalar yok sayılabilir. 144p, 244p veya 360p gibi arkadaşlar. Bunun sebebi hiçbir gerçek izleyici izlemek istediği bir videoyu düşük kalitede izlemez. Düşük kalitede izlemeler de spam olduğundan dolayı, genel olarak rahatsız olmadan sürekli izleyen botlar olduğundan dolayı. Şöyle bir durum daha var. Kullandığınız küçük resimlerde spam, aldatıcı uygulamalar ve dolandırıcılık, çıplaklık ve cinsel içerik, çocukların güvenliği, zararlı veya tehlikeli içerik, nefret söylemi, taciz ve siber zorbalık gibi faktörler bulunmuyorsa arkadaşlar istediğiniz küçük resmi kullanabilirsiniz. Yani YouTube'un belirlediği topluluk kurallarına uyması gerekiyor ki bir problem olmasın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler için eğitici videolar çekiyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Kendinize iyi bakın.